Yaklaşık 5 yıl önce terör örgütü DEAŞ'ten kurtarılan Musul'da imar çalışmaları sürüyor. Musul'un iki yakasını birbirine bağlayan ve tek yönlü olan demir köprü ile tarihi Musul Köprüsü'ndeki trafik kalabalıklığını önlemek için paralel köprüler inşa ediliyor.
طبعا المشروع اللي هو فوائد يعني عديدة، منها هو تخفيف الزخم أو تخفيف أو المحافظة على الجسر القديم الذي يعتبر تاريخ للمدينة، وأيضا لتخفيف الزخم عن المدينة وإيصال
Bu proje Musul halkına çok fayda sağlayacak, trafik sıkışıklığını önleyecek ve tarihi Musul Köprüsü'nü yıkılmadan koruyacak. Demir köprü ile tarihi Musul Köprüsü'ne paralel olarak yapılan köprüler eşit zamanda tamamlanacak.
الجانب.
Irak'ın üçüncü büyük şehri olan Musul'da birçok köprü projeleri Dünya Bankası tarafından finanse ediliyor.
كان هناك مشاريع مركزية مثل الآن
Musul'da çok sayıda köprü inşa edilecek.
يعني بدأ في الجسر القديم وثم الجسر الثالث اللي كان فيه نقلة نوعية في مدينة الموصل، وكذلك الآن الرابع والخامس العمل جاري في هذا الجسرين.
Aynı zamanda DAEŞ döneminde yıkılan bazı köprüler onarılacak. Bu projeler Dünya Bankası tarafından finanse ediliyor. Yolların da onarılması için ciddi çalışmalar var.
هذه من.
Projelerdeki yavaş ilerleme şehrin birçok bölgesinde trafiğin sıkışmasına neden oluyor. Bazı vatandaşlar projelerin tez vakitte bitirilmesi çağrısında bulundu.
بصراحة يعني الموصل كلها تعاني من الطرقات.
Yollar çok kötü. Projeler geç ilerliyor. Projelerin tamamlanması için belli bir zaman belirlenmeli.
المشاريع موجودة بس بطيئه وازدحامات.
Projeler gerçekleşiyor fakat ilerleme çok ağır. Projeler nedeniyle yollar çok kalabalık. Açık olan köprüler çok kalabalık. Sayın Vali ve Sayın Kaymakam'a sesleniyorum. Bu durum için bir çözüm bulunsun.